Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke, bu da Eren. Bugün labirent bulduk arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Labirent, yemin ediyorum labirent. Arkadaşlar ya, şuraya bakın. Çıkma yerini bulduk.
Nereden girdi?
Şimdi bir yerden girdik.
Gel gel ya. Oğlum gel şu salıncağa binelim mi? Çok heyecanlandım. Çok binesim geldi.
Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Bu ne?
Ona tırmanıyorlar.
Aynen öyle. Yüzümde maske. Aynen öyle. Hiç sevmiyorum aslında o videoyu. Bak şurada gözüküyor zaten. Tam şuralarda labirenti gör. Oğlum orada ben. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Ananı arkadan bana dayıyor. <laughs> Salıncak bana dayıyor.
Şöyle ananı koyacağım, hazır mısın? Ananı. Çok güzel vurduk arkadaşlar. Şöyle.
Gel oğlum gel gel.
Aynen öyle. Yüzümde başka.
Yapıyorlar.
Ne?
Bak buradan şuraya kayabiliyorsun.
Nasıl lan?
Bak burada ipler var, halatlar var.
Aa!
Gel ipe. İpler. Ve burada şey olması gerekiyor.
Bu ne? Düdük var.
Düdük mü?
Ee. Çalsana.
Ne düdüğü?
Düdük.
Bu düdük değil mi?
Bu ne? Ha, biliyorum bunu arkadaşlar ya. Ama elimizde telefon olmaması lazım.
Evet, senin beni çekmen lazım bu yüzden.
O sende telefon var.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor abi. Şöyle şimdi gidiyoruz.
Ben şuradan düşüyorum. Ama bunun daha iyisi yok mu oğlum?
Çok garip arkadaşlar ya ama bunu biliyorum.
Kopmuş neredeyse de.
Neyse arkadaşlar, biz şu anda geziyoruz. Canımıza değsin. Şaka şaka. İnşallah, ay. İnşallah siz de böyle bir yerler bulursunuz. Biz bulduk, yaşıyoruz hayatı.
Yüzünde maske var, aynen öyle.
İnşallah siz de bulursunuz. Hadi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.